Babatorik.
Dünya Kupası'nda G grubunda ki bu grup herhalde o grup, yani şu grup aşamalarında bize en keyifli maçları izlettirecek gruplardan bir tanesi. Fildişi Sahili Portekiz karşılaşıyor. Şimdi Kuzey Kore neredeyse bir hani intihar grubu diyebileceğimiz bir gruba düşmüş. Kuzey Kore dışındaki 3 takım da yani iddialı ve güçlü Brezilya'yı bir kenara bırak, Fildişi ve Portekiz açısından bu maç bir final niteliği taşıyor ve erken olması özellikle Fildişi açısından bence olumlu değil gibi neredeyse görünüyor. Çünkü Drogba sakatlandı ve hani Drogba'nın yerini doldurmak Fildişi açısından çok zordu ama Portekiz'de de sakatlıklar, hani zaten Bosingwa yoktu gelirken, bir de bunun üzerine mesela bugün Nani eklendi. Şimdi Ronaldo'nun dışında Portekiz'de topu ileriye taşıyacak ve yaratıcı olacak oyuncu kim deseniz Nani derdim ki çok iyi bir sezon geçirmişti bence Manchester United'da. Şimdi o da yok Dünya Kupası'nda ve Portekiz'in zaten hücumda büyük sıkıntılar yaşadığını, yani Ronaldo evet muazzam bir oyuncu ama futbol hakikaten tek başına oynanan bir oyun hiç değildir. Ve bir şey yapmak istiyorsanız, başarılı olmak istiyorsanız bunu yani oyunun her bölgesinde yıldız oyunculara ve bunu belli bir aşamaya taşıyacak, takımın ivmesini hep yukarıda tutacak yıldız oyunculara ihtiyacınız vardır. Forvet eksikliğinin yanına Nani eksikliği eklendi. Şimdi Fildişi Sahili'nde açıkçası ben yine de şöyle söyleyeyim, hani bu eksikler olmasaydı, mesela Drogba Fil dişinde olsaydı benim favorim yine de Portekiz'di. Ama bu maç özellikle iki takımın da yani taktik açıdan bakıp hani bu maçtan bizim çıkardığımız gibi kağıt üzerinde Brezilya nasıl olsa favori, biz de ikinciliğe tutunmak için hani birbirimizi üzmeyelim maçlarından birisi olabilir Fildişi ve Portekiz arasındaki. Yani bir beraberliğe yatan ama Fildişi'nin oyun karakteri buna biraz izin vermiyor. Fildişi biraz daha açıkçası şöyle söyleyeyim. Yani hücum anlamında mesela Gervinho, Kalo oynasaydı Drogba muazzam oyuncular. Toure'ler var. Onların yanına benim kişisel olarak çok sevdiğim, çok beğendiğim, Twente'nin şampiyonluğunda da çok fazla pay sahibi olduğunu düşündüğüm, izlediğim ve çok keyif aldığım Tiote var. Şimdi böyle bir ekipten de ben açıkçası Zokaro zaten söz konusu yine yıldız oyuncu kategorisinden. Şimdi böyle bir ekipten ben açıkçası yine de Portekiz karşısında ben Fildişi'ni bir adım daha önde görüyorum. Ama dediğim gibi şimdi futbol hakikaten biraz şey bir oyun. Şimdi Avrupalıların Afrikalılarla, hani Afrika takımlarıyla arasındaki en büyük farklardan bir tanesi bazı şeylerin, o fundamental dediğimiz temel futbol bilgilerinin biraz daha gelişmiş olması ve takım hüviyetine bürünebilmeleri. Portekiz'in eksiklikleri var. Mesela orta sahada özellikle defansif anlamda, yani şöyle söyleyeyim, Maniş ve Maniş'ten sonrasında mesela hani bir türlü oyuncu bulamadılar ve Pepe'yi, yani Real Madrid'in bek oynayan oyuncusunu bu noktada kullanmayı düşünüyorlar. Yani böyle de bir çaresizlik var. Bunun yanında dediğim gibi forvet çaresizliği var. Şimdi o yüzden Portekiz yarım yamalak geliyor. Nani'nin de sakatlığıyla birlikte. Tümüyle hücum, bütün hücum varyasyonları Ronaldo'nun üzerinde. Ronaldo'nun etkisi ve gücü dışında da fil dişine çok fazla hücum anlamında zarar verebileceklerini düşünmüyorum. Ben Dediğim gibi yani Drogba olsaydı kesin derdim ama şimdi biraz temkinli yaklaşarak Fildisi Sahili'ni yine de bir adım önde görüyorum bu maçla ilgili. Maç şöyle alt üst seçeneğinden şu yüzden kaçınılmalı çünkü maçın gidişatı dediğim gibi eğer bir taktik icabı üst tura çıkmak için birbirini tartan iki takımın maçına dönerse gol sayısı az da kalabilir ama iki takım da kendi normal hani yani iki takım da bize vaat ettiği futbol kalitesinde ve isteğinde maça başlarsa maç gollü olur. O yüzden o seçenekten ziyade fil dişini bir adım daha önde görerek böyle bir tercihte bulunuyor.
Babatorik.